Değerli Altınözü muhtarlı muhtar arkadaşlarım, hemşehrilerim, bizi burada misafir ettiğiniz için hepinize tek tek ayrı ayrı teşekkür ederim. Şimdi biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz tabii burada ama tabii muhtarlarımız köylerde neler oluyor, nerede aksaklığımız var, nerede eksikliğimiz var, onları biz bilmeyiz tabii, nereden bileceğiz? Ancak muhtarlarımız işte bizim oradaki çözüm ortaklarımız, onlar bize bilgi verecekler ki biz de oraları yapmaya çalışacağız. Şimdi içme suyu şebekesi tamamlandı Altınözü merkezin. Kanalizasyon şebekesi de tamamlandı. Biz bu tamamladıktan sonra eklenen mahalleler, sokaklar falan var. Tabii ki onlar da zamanla onlar da bağlantı yapılıp yapılacak onlar da. Şimdi yeni inşallah Mayıs ayında şey yapılacak, ihale yapılacak. Bu arıtma tesisi de yapılacak şeyin, Altınözü merkezin. Böylece Altınözü'nün merkezimizin tüm altyapı işlemleri bitmiş olacak bizim tarafımızdan. Köylerimizin de büyük bir çoğunluğunun içme suyu bizim tarafımızdan tamamlandı. Niye öncelikle ben içme suyu diyorum? Arkadaşlar öncelikle insanın yaşama hakkı. İnsanın yaşaması için su gerekir. Su olmayan yerde yaşam olmaz. Onun için öncelikle içme suyunu yapıp bitirdik.
Müdürüm, bizim içme suyu depomuz yıpranmış, çok eski.
Öyle mi?
Hatta belirli bir seviyeden sonra akıyor o depomuz.
Anladım. Tamam.
Onunla ilgili yalnız bir sıkıntımız var.
Bunu aldım. Şimdi depo ile ilgili ben size bir cevap vereyim. Arkadaşlar Hatay genelinde özellikle bu şeyden kalan, İl Özel İdaresi zamanından kalan depolar artık gerçekten çok eskimiş.
Yani ben şimdi bir para buldum bir yerden, Japonya'dan. JICA kredisi 24 trilyon. 24 trilyondan kaç tane yapabilirsem depo yapabileceğim.
Allah razı olsun, sağ ol, teşekkürler.
Yeter mi?
Müdürüm, içme suyumuzda bir sıkıntı yok. Bizim sadece bir atık suyumuzda bir sıkıntı var. Duvarlar sürekli tıkanıyor.
Merhaba, Mehmet Kaya, Kandeli Mahalle Muhtarı. Bizim bir sorunumuz su deposu. Yusuf Bey'le de görüştük.
Su deposu istiyorsan biliyor musun?
Su deposu bir de kanalizasyon şebekemiz çok acil.
Geliyor. Kanalizasyon şebekesi evet.
Ya 150 metre fazla değil.
150 metre mi?
Şu an için 150 metre yeter.
Bu 150 metre ise bunu yazın.
Evet.
Lütfen.
150 metre şu an için.
150 metre ise yazın.
Ve su deposu çok acil.
Tamam mı? Su deposunu yaptıracağım.
Ayrıca ben burada Mikail Bey olsun, Barış Bey olsun, arızaya anında yetiştirdikleri için sizlere ve kendilerine teşekkür ediyorum huzurunuzda. Sağ olun.
Peki, biz sana teşekkür ederiz.
Ederim. İçme sularından dolayı sizlere çok çok teşekkür ederiz. Yani o kadar rahatladık ki şu anda herhangi, evet, hiçbir sıkıntımız kalmadı.
Geçen sene yaptık.
Tek bir sıkıntımız kanalizasyon bir bölgemizde tıkalı, 2 seneden beri mahalle içine akıyor.
Ne kadar?
Müdürüm hoş geldiniz. Bizim mahallenin su sıkıntısı yok.
Sağ olasın. Mahalleni tanıtmadın ki.
Yalnız bizim mahallenin şebekesi çok eski olduğu için çok arıza veriyor. Sıkıntımız o. Bir de 400 metre, yok 600 metre kanalizasyon borusuna ihtiyacımız var bizim.
Mehmet Akyol, Kansu Mahalle Muhtarı.
Nasıl?
Evet. Müdürüm, su için teşekkür ederiz. Suyumuz çok güzel. Ekibe olsun, size teşekkür ederiz. Ama kanalizasyon maalesef hiç bizde yok.